Evet, Macar Ustam, bu kovanların üzerinde köpük gördük biz.
Arkadaşlar bu genelde <laughs> şöyle söyleyeyim.
Dışarıda.
Genelde bu yaz için geçerli. O yazın sıcağını kovanın kavurmaması için diyelim sıcağın. Bu köpükler çok iyi bir şey. Böyle bulabilirsiniz.
Böyle birlikte.
Soğuk sıcak yalıtkanlı olduğu için çok faydalı. Size de tavsiye ederim. Hele çok güneş altında olan kovanlarda arkadaşlar havalandırmayı çok şekilde şey yapıyorsunuz, çoğaltıyorsunuz. Eğer üzerinde köpük yani sterofor yoksa tamamen arı havalandırmaya yoğunlaşıyor. Havalandırma da bal tüketimi arkadaşlar, bunu da bilin. Yani o kanatlar öyle bedavaya çırpılmıyor arkadaşlar.
Macar Ustam, bu seferki köpük biraz daha böyle çok sıkı bir köpük değil. Hani içine koyduğumuz zaman belli bir sertlik arıyoruz.
Ya normal.
Bunda böyle bir şey var mı?
Yok. Evet arkadaşlar, bu beyaz.
Bunda yok.
Bu hiçbir şey aramıyorsun. Ben genelde şey kullanıyorum. Benim videolarda da görmüşsünüzdür.
Buzdolabı şeyde oluyor.
Bu buzdolabı, fırın, çamaşır makinesi gibi beyaz eşya satılan şey paketlerden çıkıyor. Altta üstte böyle beyaz köpükler. Bunları kovan içine kullanamıyoruz arkadaşlar. Bunlar çok yumuşak olduğu için kovan bunları arılar parçalayıp tek tek dışarı atıyorlar. Un haline getiriyorlar. Dışarı atıyorlar. O yüzden içeri yeşil, sarı, mavi sert köpükleri kullanıyoruz arkadaşlar. Bunları tamamen üstte kullanıyoruz. Bu beyaz. Çok yumuşak şey bunlar. Yani gölge amaçlı kullanıyoruz arkadaşlar. Yalıtım amaçlı kullanıyoruz. Yani şurada bir soğukluk olmayacak.
Polenler gelmiş, hayvanlar bak.
Şimdi
Şeyi bulamıyor, dinleniyorlar burada.
evet.
Totoları oynuyor. <laughs> Hop düştü bak.
Oynuyor. Bak.